Evet, Cumhuriyet Üniversitesi olarak Cazibe Merkezlerini Destekleme Programı kapsamında Dijital Medya Merkezi ve Geleceğin Meslekleri Okulu olarak projemizi verdik. Projemiz 188 bin metrekarelik bir alan üzerine bu anlamda kurulu bir proje. Bu açıdan üniversitemize gerekli tahsisler yapıldı. Arsayla ilgili, alanla ilgili. Proje bu bağlamda dünya genelinde entegre olması açısından, yani yanında bir enstitünün bulunması hem uygulama hem de teorik olarak stüdyoların bir alanda bulunduğu bir merkez olarak tek olma niteliğine de sahip. Projenin bu anlamda Sivas'ta geleceğe yönelik olarak gerek istihdam konusunda, işsizlik konusunda, gerekse tüm Türkiye'de dijital özellikle içerik üretimi noktasında ciddi faydaları söz konusu olacak. Proje kapsamında bizler hem ulusal hem de uluslararası yapımcılarla bu bağlamda görüşmeler gerçekleştirdik ve Sivas bu anlamda hem bir cazibe merkezi olarak hem de yeni dijital teknolojilerin üretimi ve bu anlamda dünyada söz konusu bu teknolojilerle entegre bir yapının içerisinde olduğu bir il olarak ön planda olmasını ümit ediyoruz. Projeyle ilgili gerekli çalışmaların tamamını yürüttük, tamamladık şu an bakanlıkta. Bununla ilgili eğer onaylanırsa gerçek anlamda hem açık hava platoları, hem VR, arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik, hem Green Box teknolojileriyle Hollywood düzeyinde bir ve hatta ondan birçok noktada çok daha iyi bir yapısı söz konusu olacak. Bu içerikler anlamında sadece ve sadece işte sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik veya Green Box stüdyoları değil, bir avatar yapısı gibi, avatar filmlerinin olduğu mantık gibi düşündüğünüz zaman içerisinde farklı yapılar da söz konusu olacak. Dünya genelinde bu anlamda baktığımız zaman diğer yurt dışındaki birçok bu açıdan stüdyoyu, yapıyı inceledik ve şu an halihazırda sunmuş olduğumuz proje kapsamında hem Türkiye'de ilk hem de entegre bir yapı olması nedeniyle de dünyada da bu alanda öncü bir merkez olacak.
Proje yaklaşık 29,5 trilyonluk bir proje. Evet, proje için öngörülen alan burası yaklaşık 188 bin metrekare ve hangarlar itibariyle ve konum itibariyle de bu alan oldukça iyi. Gerek işte rüzgar olsun, çevre koşulları olsun, bu alan bu proje kapsamında mükemmel bir özelliğe sahip.